Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç yüz dokuz yıl uyuyan gizemli yedi uyurların hikayesini paylaşacağım. Ya da bilinen bir diğer ismiyle Ashab-ı Kehf. Ashab-ı Kehf kelime anlamı olarak mağara arkadaşları anlamına gelmektedir. Bu arkadaşlar Efes'te, yani bugünkü İzmir çevresinde yaşadığı rivayet edilen altı tane gençti. Allah'ın varlığını ve birliğini kabul eden gençler dönemin putperest halkı tarafından dışlanıyordu. Öyle ki o dönem yaşanan büyük kıtlığın sebebi olarak bile bu gençler gösteriliyordu. Halk gençlerin uğursuz olduğuna inanmış ve dönemin hükümdarına onları şikayet etmişlerdi. Putperest olan hükümdar gençlere putlara secde etmelerini söyledi. Onlar bunu kabul etmediler ve şehirden kaçmaya karar verip yollara düştüler. Yolda ilerlerken bir çobana ve onun Kıtmir isimli köpeğine rastladılar. Çoban da onlara katıldı ve böylece yedi kişi bir de köpekleri olan Kıtmir ile birlikte yolculuklarına devam ettiler. Yolculuk onları çok yormuş olacak ki geceyi geçirmek için bir mağaraya sığındılar. Ama zalim hükümdar gençlerin kaçtığını ve bir mağarada saklandıklarını haber almıştı. Derhal adamlarıyla beraber mağaranın önüne geldi ve mağaranın girişini büyük kayalarla kapattırdı. Amacı gençleri diri diri mağaraya gömmekti. Her şeyden habersiz uykuya dalan gençlerden Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinde de bahsediliyor. Kehf suresinde yedi uyurların uyudukları süre şu ayetle bildirildi. Onlar mağaralarında üç yüz yıl kaldılar ve buna dokuz yılda ilave ettiler. Bu ayetten anladığımız üzere yedi uyurlar tam üç yüz dokuz yıl derin bir uykuya daldılar. Ve nihayet Allah'ın mucizesi ve insanların kıyamette yeniden diriltileceğinin bir göstergesi olarak yeniden uyandırıldılar. Uyandıklarında sadece bir gece uyuduklarını sandılar. Ama karınlarında tarif edilemez bir açlık vardı. İçlerinden birini yiyecek bir şeyler alması için gümüş bir para verip şehre gönderdiler. Bu kişinin adı Yemliha'ydı ve ona kılık değiştirip kimseye yakalanmadan gidip gelmesini söylediler. Yemliha şehre geldiğinde çok değişmiş bir şehir buldu. Hiçbir şey bıraktığı gibi değildi. Evler, meydanlar, her gün alışveriş yaptıkları çarşı, her şey ama her şey değişmişti.
Gördüklerine inanamayan Yemliha hemen yiyecek bir şeyler alıp arkadaşlarının yanına dönmek ve gördüklerini anlatmak istiyordu. Almak istediklerini alıp satıcıya elindeki gümüş parayı uzattığında hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Satıcı bunun üç yüz yıl öncesine ait eski bir para olduğunu söyledi ve Yemliha'nın hazine bulduğunu düşündü. Yemliha o mağarada üç yüz yıldan fazla uyuduklarını anladı ve başından geçenleri anlattı. Hikayesi fazlasıyla ilginç bulunan Yemliha dönemin hükümdarının karşısına çıkartıldı. üç yüz dokuz yıl sonra Efes topraklarına Allah'ın varlığına ve birliğine inanan bir hükümdar hükmediyordu. Yemliha'nın hikayesini dinleyen hükümdar ona inandı ve arkadaşlarını da görmek istediğini söyledi. Bunun üzerine hep beraber mağaraya gittiler. Mağaranın önüne geldiklerinde hep birlikte içeri girerlerse arkadaşlarının çok korkacağını düşünen Yemliha önce onlara durumu anlatmak istediğini söyledi ve mağaraya tek başına girdi. Hükümdar ve askerleri dışarıda bir süre beklediler. Ama mağaradan gelen hiçbir ses yoktu. İyice meraklanan hükümdar içeri girmeye karar verdi ve o anda inanılmaz bir şey oldu. Mağaranın başka çıkışı yoktu ama içeride kimseyi bulamadılar. Gözlerine inanamayan hükümdar bu olayda ilahi bir el olduğunu anladı ve mağarayı kapattırıp meraklı insanlardan korudu. Allah'ın bir mucizesi olan bu insanların rahatsız edilmesini istemiyordu. Rivayete göre yedi uyurlar tekrar uykuya daldılar ve bir gün yeniden uyanacaklardır. Bu olay hem İslam hem de Hristiyan toplumunca kabul gören ibret verici bir hikaye olarak nesilden nesile aktarılmıştır. Günümüzde Ashab-ı Kehf'in kaldığı mağara olarak kabul edilen pek çok mağara vardır. Bunlardan en bilinenleri Mersin ve İzmir'de bulunan mağaralardır. Hangi mağarada yaşadıkları bilinmez belki ama Yedi Uyurlar herkese ibret veren gizemli hikayeleriyle üç yüz dokuz yıllık derin bir uykuya dalmalarıyla herkesin aklında yer edecek bir dini semboldür. Ve köpekleri Kıtmir'in de cennete girecek olan hayvanlardan biri olduğuna inanılmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.